Evet, bugün günlerden yirmi altı Mayıs Cuma. Benim doğum günüm. Tam otuz sene geçmiş. otuzuncu yaş günümü kutluyorum. Buraya geldiğimde yirmi üç yaşındaydım ben. yedi sene bayağı hızlı geçmiş. Daha dün gibi. Evet, Ducati her zamanki gibi ilgi çekmeye devam ediyor. Bu motorla birlikte yaşamayı göze alıyorsanız etraftan gelen ilgiye, alakaya alışık olmanız gerekiyor. Şimdiden uyarımı yapayım. Herkes şöyle bir bakıyor, gözü kalıyor yani. O yüzden nazara inananlar almasın. Kullanımı her ne kadar zor olsa da, işkence olsa da şehir içinde görünümü gerçekten harika. Motorların Ferrari'si. Evet, neredeyim ben? Burayı hatırlarsınız. Her zamanki gibi yine servise gidiyorum. Hmm. Benim Yamaha F Z sıfır dokuzu yani M T sıfır dokuzu bir türlü kurtaramadık servisten. O hala serviste beklemeye devam ediyor. Üzerine çalıştıklarını da hiç düşünmüyorum. En son arkadaşımla beraber bir en son bir gittiğimizde yağmurlu bir havaydı. Pazartesi günü. Arabayla gittik. Adam işte her şey yolunda, bir sıkıntı yok falan diyor. Bir dedim motorun bir sesini duymak istiyorum. O zannetti ki motoru alıp çıkacağım. Yok dedi, motoru da alıp çıkma. Yok dedim, ben bir sesini duyayım. Neyse, sesini açtı abicim. Ses gene aynı. Hiçbir değişme yok. İşte biz her şeyini check ettik, kontrol ettik. Hiçbir sıkıntısı yok. Test ettik. Motor aynı gücünde. Ama ses? Ses ne olacak? Ya sesi de işte o şekilde al kullan anasını satayım gibi bir şeyleri var. Şimdi bir daha geldim. Otobanda açmak istemedim. Otobanda çünkü hızlı gidiyorum, ses oluyor. Tamam mı? Sonra bana dedi ki işte ikinci el taptaze dedi. Yeni manifold full sistem dedi, egzoz var dedi. Onu dedi takayım mı? Dedim tamam. Fiyatını dedim bana aç, ara. Fiyatı dedim kaç? Fiyatını dedi öğrenmem lazım. İkinci el dedi çünkü bizim değil dedi.
Tamam dedim, fiyatını öğren. Bana dedim geri dönüş yap. Her zamanki gibi geri dönüş yapmadı. Ben bunu aradım. İşte sonra e, Perşembe günü aradım. Bak aradan, aradan da iki üç gün geçmiş. Ya dedim ne oldu, beni arayacaktın. Bakınız burada da başka bir M T sıfır dokuz var. Aa, biri daha bırakmış gitmiş. Yepyeni taptaze görünüyor. Bunun acaba şeyi ne? Aa, egzozu ne? Egzozu aynı. Egzozu aynı. Eğer bu motorun... Aha benim motor şeyde. Dinamo'da. Bench'te yani. Lifte kaldırmışlar bile. Şu elemanını hatırlayanınız var mı? Ducati'ye hayran olup gelip gelen arkadaş. Evet. Şimdiki. Evet, durumlar böyle. Şöyle bir bakıp çıkacağım zaten. Ne oluyor, ne bitiyor. Hayret, ilk defa benim motorla uğraşırlarken görüyoruz. Eleman aramadı işte. Ben arayınca da işte üç yüz dolar dedi. Full, full yani şu manifoldlar da dahil olmak üzere yeni bir M dört. İyi dedim, değişin. Sonra ya orası işte manifoldlar biraz böyle şey kaldı, orayı ısıtmamız lazım falan filan. Şimdi onunla uğraşıyor galiba. Vallahi dedim değiş gitsin. Ne gerekiyorsa dedim yap. Zaten hava filtresi ve akünün değişmesi bana şu anda dört yüz dolarlık olduk. Zaten şu anda dört, dört yüzlük olduk bir hava filtresi ve akü değişmesi yüzünden. yüz, yüz, iki yüz. Her ikisine de ayrı ayrı işçilik şarj etmişler bu arada. Bir saat öteki sürmüş, bir saat de öteki. Bunların hepsini kayıt altına alıyorum ben. Bunların hepsi Yamaha servise gidecek olan şeyler. Geçirsinler geçirdikleri bakalım. Geçirdikleri kadar geçirsinler bakalım. Nasıl olsa şikayet edeceğimiz bir merci var. Bunu, burası öyle kafadan sallama bir servis değil. Mahkemeye, tüketici haklarına kadar bu iş gidecek. Ve motoru üç, üç haftadan fazladır burada. Bakınız bugün benim doğum günüm. Yani doğum günümde bile motorsuzum şu anda. Sanırım o yeni şeyi takmışlar. İşte elemanın dediğine göre işte altta çatlak vardı, o yüzden o ses öyle geliyor. Ya dedim tamam değiştir o zaman, değiştir. Bu eleman da bakınız şeyleri falan, e, ma-, banetleri falan değiştirmiş. E, aynı egzoz var. Şimdi bu motorun da burada olması iyi oldu. Gene eğer değiştirirlerse ve ses öyle gelirse diyeceğim ki bir de şu motoru bir çalıştırın. Tabi bu motorun buraya niye geldiğini bilmiyorum. Adam yanlara koruma moruma da takmış bakın. Güzel olmuş. Bununla işte hareket mareket denerse eğer boş arazide.
Gıcır motor. Bakınız aynı egzozdan var. Aynı manifold. üç yüz dolar demiş adam. İyi. üç yüz dolar zaten sadece o e, egzozun parçası zaten dört yüz elli dolar mı ne? Manifoldlarla beraber üç yüz dolar demesi zaten çok az kullanılmış. O harika. Şimdi John'a gidelim. Diyelim ki baba ne oluyor? Ne olmuyor? Bizi bir aydınlat. Kayıttayız.
Zero. Yeah, zero, zero, three.
John burada.
Two zero three?
No, zero, well, zero, zero, three.
Uh, two zero. Yeah, zero zero two zero three.
Hey,
Okay.
Hi John, how are you?
how are you? How?
All right, so.
Afternoon.
Oh, that's it right there.
Yep.
Bekleyelim, adamı taciz etmeyelim.
Yeah, that's it. Yeah. All right, good, that's it.
Okay.
How is everything, John?
Try and get it apart. We're actually working on it now.
Try to get it, remove, remove my old manifolds.
Yeah, trying to.
It ta it takes time.
It's all, remember I was telling you this? It's all rusty. You wanna see?
Mm, it, it's stuck.
Yeah, you wanna see?
No, I trust you.
Well, you know, the bolts come out.
<laughs> Uh-huh.
It's all, it's all rusted.
Okay, so, so the old one is garbage.
Yeah. The manifold, yes.
Okay, it's okay. It's okay.
The manifold, but the thing is I can't get it off.
The thing you cannot get off.
It's, it's come.
It ta it takes time. Okay, let me check. Şimdi bir şey sökemedim diyor orada.
You cut it off? You, you don't got to cut it a falafel? Yo, you got a falafel?
Look, look, look.
Hmm, it it's stuck.
They're, yeah, they're, they're rusted. It's all
Hı hı.
Yeah, we got all year with that.
like, so we're doing soaking oil. We've been doing it for a couple days already. And using the torch to heat the metal to expand it.
Hı hı.
But, and it's every single one. So if I try to put pressure on it and turn it, what's gonna happen is it's gonna snap the stud.
Easy, easy. Yeah, you're going back.
Hı hı.
And then I have to drill them out.
Okay.
So I'm trying to, is anything going?
Trying, just trying to work it out a little bit, back and forth.
So uh, you said there is a crack in the manifold for that's why noise.
I, well, I noticed a, there's a crack here.
Mm-hmm.
Over here's a problem. And I think there might be one over here somewhere, but I can't see it. But
So whenever we do like a full exhaust, like outside, you see the outside F C O nine? Do you see that?
yeah, well, yeah, I got that right there. Same thing.
Yeah, yeah, that bike. It's gonna be that bike. The sound is gonna be good.
It should be like that. Yeah, yeah, same pipe, I think, right? Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, same pipe, same, same thing. Exhaust, everything. Okay, I, I wait.
So we're trying. We're trying.
Okay, no problem. I will wait.
All right.
Today is my birthday.
Happy birthday. Oh, happy birthday. How old are you now?
I'm, I'm, I'm thirty, thirty.
eighteen?
No, no, come on, come on.
eighteen? thirty.
thirty.
Three oh. Five oh.
Five four. Today is my birthday.
What are you laughing about?
I'm still without my bike. <laughs>
So I'm trying to get it done.
So the guy said just three hundred bucks whole system.
Yeah.
Okay. So uh, how much you gonna charge me for labor?
Well, that's why I'm trying to be nice. I can't get it apart. This should come apart in a half hour.
Yeah, don't.
It's not.
Yeah, don't, don't charge me more than one hour.
I can't. I, I, I'll do my best for you.
Come on.
Maybe I can, I'll try to warranty something.
Oh, because you know I, I, I owe you already four hundred and then.
I know, I know, I know, I know. But we're doing our best we can. We're trying.
Okay, this is uh, you guys heating up for, you know, uh, try to get it, take it off for, try to take it off without damage the bike, and then, and then you, you put the new one.
Yeah. Well, yeah, the, just the, the, the heat's to, the heat's for um, the nut.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They heat it, the metal expands, and it should make it easier, but apparently not.
Mm-hmm.
So, I'm trying.
Okay.
That's all I can tell you. I'm trying. We're trying. He's trying.
But you're not gonna tell me take your bike like this, right?
Well, that's why I'm working on it. Right? You won't take it, right?
Okay. No, I don't want. No, I don't wanna take like this.
You don't like the voice. Bad voice.
Yes, yeah, it's really bad voice. So if you said the manifold is cracked, so whenever we change, the, we put the new one, that, that the second hand is looks brand new.
It's brand new. It is brand new.
Yeah, like looks like a brand new.
Yeah. Yeah.
The, the voice is gonna be the same, like outside, right?
It'll be a nice voice.
Do you know why, why you have F zero nine right now? Is this for, for sell it or you?
Mm-hmm. No, we did uh, the handlebar recall.
Oh, for, for doing accessories something?
Um, what?
I mean, for, for, uh, needs to fix this outside too?
Yeah, the recall for the handlebar.
The handlebar?
Yeah.
Oh, he wanna change the handlebar.
No, the
This one?
these pieces. There's a there's a recall from Yamaha, and we put an alarm system.
Oh, this piece is... Oh, for, uh, for under the warranty.
Yes, and we yes, and we put a alarm system in it too.
Oh, he just left the bike for... He left the bike and then he's gonna take it back. Okay. Did you, did you, did you, uh, work in the engine?
Not yet.
Not yet.
No.
Just whenever you put, put mine, just work engine together. That, and then you, you can figure out, you can com compare each other.
Sound.
That engine works, I think, the same, same as me.
Yeah.
Because same bike, same exhaust.
But that motor, that's a brand new bike though.
The, the
It has has no miles on it. You have what, thirty thousand? A lot of miles.
thirty thousand, but, but voice is not, not shouldn't be by like a two cylinder.
Yeah. <laughs>
As I, I hate, man, I, I hate. It's, it's look like a, it's not my bike.
I understand. I understand.
And you know, my bike was stolen before.
Mm-hmm.
I take it back, and it still look like a not my bike.
I know.
<laughs>
I know. I know. I get you.
My bike was stolen. I, I'm uh, without bike one month.
Mm-hmm.
Anything happen, I'm without my bike one month. The cops catch me. I have suspend license. The, the, the I am without one month with bi-, without bike. Everything one month without bike. <laughs> And I not, not even have any accident, nothing.
All right. I know. I know.
Not even scratch.
So okay, I'm waiting you call me.
Yes, soon as we, we're working on it.
Uh, I hope you're gonna do like today, tomorrow, and but Sunday you guys close.
Yeah.
I hope I take it back Monday.
I help. I help. I help tomorrow.
Okay, whatever, whatever you, yeah, whatever is say. Just, just don't, don't rush.
Okay.
Just do, you know, we can do slowly.
I got you.
Hey, what's up, y'all?
How are you, man?
How you doing? Um, I need my front tire changed.
Okay. Do you have a tire?
Yeah, I have the tire, and I need to check out my emissions. It's been like nobody like that whipped up it.
<sighs>
It's it was um, it's like the wire that goes into the emission. It's like wiggling.
Oh, yeah, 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 yeah.
I have to I don't know if you solder it or if I have to.
Yeah.
I'm going out. Up. Yani en azından aa, bike üzerinde çalıştıklarını gördük. Hani bu bile bir şey. Normalde her geldiğimde bike böyle kenarda duruyordu ya. Aa, şuradaki M T sıfır dokuz gibi. Şimdi en azından eyvah, boya yapıyorlar buraya da. Şimdi en azından öyle bir durum yok. Orada yavaş da olsa aa, civ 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 çalışıyorlar. Hani normalde bugün benim doğum günüm diye millete gösteriş yapanları sevmem ama hani ben bilerek öyle dedim ki yani bakın işte doğum günümde bile beni motorsuz bıraktınız, şunu bir an önce yapın diye. Aa, inşallah yapacaklar. Artık güveniyoruz yani. Ne yapalım? Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hmm. Bugünlük bu kadar diyeyim. Kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Tek part olarak atayım bunu. on yedi dakika sonra öteki parta geçiyor. Bugünlük bu kadar diyeyim. Buradan direkt Manhattan'a roketliyim ben. Bir işim var. Hiç konuşma konuşma uğraşmadan çünkü biraz gazlayacağım. Rüzgardan doğru düzgün ses mes gelmiyor zaten. Rüzgardan, motorun sesinden. Motor da acayip, orijinal egzoz olmasına rağmen acayip ses çıkartıyor bu da. Hem çalışırken hem şeydeyken bakın göstereyim. Şimdi Z V bakın şöyle ekranı göstereyim nasıl çalıştığını. Bunun çalışışını bir göstereyim size. Bakın. Z V buradan. Çalışması bu şekilde. Bakınız bu orijinal. Ölüsü bu yani. Hani bu içinde katalitik konvertör var. Orijinal egzozu var. Ona rağmen böyle. Hani otobanda da zaten hızını, e, sesini duydunuz. Bu bastıkça ses böyle bayağı rrrr diye içeriden doğru geliyor. Hani hiç benim yani ehlileştirmemişler yani hayvanı. Her ne kadar orijinal olsa da üzerindeki bayağı bir ciddi bir ses sesi var. Bugünlük bu kadar olsun. Bunu tek part halinde atayım.
Aa, video koy, video koy diye mesaj atıyorsunuz. Doğum günümü tebrik eden herkese teşekkür ediyorum. Herhangi bir kutlama mutlama olmayacak. Bu zamana kadar hiç doğum günü kutlamadım. Benim için çok ekstra bir gün değil. Ben bunlara bilerek öyle söyledim ki kendimi acındırmak için. Hani Amerikalılarda çünkü şeydir yani, önemlidir doğum günü olayı. Aa, bugün de olur da pedicab yaparken polise molise yakalanırsam hani give me your I D diyor ya, bana kimliğini ver diyor ceza yazmak için. Kimliği verip diyeceğim ya bak bugün doğum günüm, hani beni bırakıver falan diyeceğim. O gibi şeylerde burada kendinizi acındırmaya e, işe yarıyor. Hatta bazı yerler bedava yemek veriyor. Bazı tatil işte eğlence merkezleri bedava bilet falan sağlıyor. Hani haberiniz olsun o gibi şeylerde. Bunlara da ben bilerek dedim bugün benim doğum günüm, hani artık şu motoru yapın verin hediye olarak. Uğraşıyorlar ama. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bir sonraki video kısa zamanda görüşürüz.